Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Türküler Nasıl Çalınır serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bu dersimizde videonun girişinde de dinlediğimiz Samsun yöresine ait olan Çarşambayı Sel Aldı isimli türkümüzü kısa sap bağlamamızda solfejini de yaparak birlikte öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce içeriklerimizin devamı için bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Şimdi ölçü ölçü türkümüzün solfejini yaparak dersimize başlayalım. İlk dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Parçamızın solfejini yapmadan önce hangi arızaları alıyor bunlara bakalım. Si bemol ve do diyez arızasını alıyor arkadaşlar. Bu türkümüzde si bemolü ve do diyezi kullanarak çalacağız. Şimdi önce dizisini çalalım. La, si bemol, do diyez, re, mi, fa, sol, la. Bazı yerlerde fa diyez üçü kullanacağız arkadaşlar. Bazı yerlerde de fa natüreli kullanacağız. Türk halk müziğinde bu dizinin ismi garip ayağı olarak geçiyor arkadaşlar. Hicaz makamı olarak da bilinir. Şimdi ilk ölçümüzün solfejini yapalım. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, si. Tekrar çalalım burayı. Tezene vuruşlarına dikkat edelim. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la. Bir kez daha çalalım. Biraz daha yavaş çalıyorum. Bu düzeyimizin tamamını çalıyorum arkadaşlar.
İkinci dizeyimize bakalım. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la. Bir kez daha çalıyoruz. İkinci ölçüye geçtik. Do, si, la, si, la, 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 la. Burada da bağlı notalar var arkadaşlar. Burayı dikkat edelim. Sondaki la, la bağlı, alttan la ve tekrar üstten la'yı vuruyoruz. Tartımıza dikkat edelim. Birlikte çalalım burayı. Üst, alt, alt, üst şeklinde çalıyoruz. Bu ölçüyü bir kez daha çalalım. Do, si, la, si, la, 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 la. Tekrar çalıyoruz. Bu düzeyimizi baştan sona kadar çalalım. Burada röpriz var arkadaşlar. Parçamızın en başına, yani birinci dizeyimizin başına dönüyoruz. Buraya kadar tekrar çalıyoruz. Burada birinci dolap var arkadaşlar. Üçüncü dizeyimizde ise ikinci dolap var. Yani ikinci dizeyimizin ilk ölçüsünü çaldıktan sonra ikinci ölçüyü atlayıp üçüncü dizeyimizin ilk ölçüsünü çalıyoruz. Üçüncü dizeyimiz gelsin şimdi ekranlarımıza. İlk ölçünün solfejini yapıyorum. Do, si, la, si, la, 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 re, do, re, mi, fa, mi, re. Bir kez daha çalalım burayı. Do, si, la, si, la, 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 re, do, re, mi, fa, mi, re. Şimdi birinci dizeyimizin başından itibaren buraya kadar dönüşleriyle beraber çalalım. Önce birinci dolabı çalacağız. İkinci dönüşümüzde röprizden en başa dönüyoruz. Sonra birinci dolabı atlayıp ikinci dolapla parçamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Yani üçüncü dizeyimizin birinci ölçüsünü çalacağız. En baştan buraya kadar çalalım. Dizeklerimiz de sırasıyla ekranlarımıza gelsin. Başa döndük.
Şimdi üçüncü dizeyimizin ikinci ölçüsünün solfejini yaparak devam edelim. Mi, do, re, mi, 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 fa, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, mi, fa, mi, re. Bu ölçümüzde hem fa diyez üç hem de fa natürel notalarını kullanarak çalıyoruz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey parmak numaralarımız. Tekrar çalalım bu ölçüyü. Mi, do, re, mi, mi. Şimdi dikkat edelim. Mi, fa, fa diyez üç. Mi, fa, sol, fa. Tekrar birinci parmağımız solde. Sol, la, sol, la. Burada fa natürele geçiyoruz. Fa, mi. Bir kez daha çalalım buraya kadar. Mi, do, re, mi, mi. Mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, mi. Şimdi bu ölçünün tamamını çalalım. Bir kez daha çalalım. Dördüncü dizeyimize bakıyoruz. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, si. Bu ölçüyü birlikte çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapıyorum. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la. Birlikte çalalım. Dördüncü dizeyimiz ilk dizeyimizin aynısı arkadaşlar. Dördüncü dizeyimizi baştan sona kadar çalalım. Beşinci dizeyimize bakıyoruz. Beşinci dizeyimizde ikinci dizeyimizin aynısı, fakat birinci dolap ve ikinci dolap baştaki dizeklerimize göre yer değiştirmiş şekilde arkadaşlar. Buraya dikkat edelim sadece. Solfejini yaparak çalıyorum. Dizeyimizin tamamını solfejini yapıyorum. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la, do, si, la, si, la, la, re, do, re, mi, fa, mi, re. Burada röpriz var arkadaşlar. Röprizden röprize dönüyoruz. Sonra birinci dolap yerine altıncı dizeyimizdeki ikinci dolabı çalıyoruz. Altıncı dizeyimize bakalım şimdi. Buranın ilk ölçünün solfejini yapıyorum. Do, si, la, si, la, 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 la. Bu röprizden üçüncü dizeyimizin ikinci ölçüsüne dönüyoruz arkadaşlar. Buradan itibaren dolaplarıyla ve dönüşleriyle birlikte beraber çalalım. Evet, şimdi bu dizeyimizin ikinci ölçüsüyle solfejine devam edelim. Mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, mi, re, do, re, do, si. Parçamız arkadaşlar hep birbirinin tekrar gibi görünüyor. Çok küçük değişiklikler var. Dönüşlerde değişiklikler var. Dolaplarda değişiklikler var. Buralara dikkat ederek çalmamız gerekiyor. Bu ölçüyü tekrar çalıyorum. Şimdi yedinci dizeyimize bakalım. Bu dizeyimizin de tamamını çalıyorum arkadaşlar. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la. Do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, la, la. Şimdi baştan sona kadar birlikte çalalım.
Ve son dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. İlk ölçünün solfejini yapıyorum. Do, si, la, si, la, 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 re, do, re, mi. Burada da röprizi gördük. Altıncı dizeyimizdeki röprize tekrar dönüyoruz. Önce ilk ölçümüzü çalıyoruz. Yani birinci dolabı. Sonra ikinci dolabı çalıp parçamızı bitiriyoruz. İkinci ölçünün de solfejini yapalım önce. Do, si, la, si, la, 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 la. La'lara dikkat ediyoruz. Üst, alt, alt, üst şeklinde. Burayı da arkadaşlar dönüşüyle birlikte çalalım. Yine dizeklerimiz sırasıyla gelsin. Önce altıncı dizeğimizin ikinci ölçüsüyle başlıyoruz. Röprizden röprize döndük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Parçamızın notalarını videonun sonuna ekliyorum. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.